Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Sayın arkadaşlarım, Şantiyedeyiz serisinde en son çatımızı yapıyorduk ve çatımızı yaparken şöyle bir video çekmek gereksinimi hissediyorum arkadaşlar. Biz hangi çatıyı yapıyoruz? Bizim yaptığımız çatı işte kiremit örtü ve işte kırma çatı ya da işte karma çatı diyebileceğimiz çatı tipi. Ben bu videomuzda şöyle hem biraz hani ne kadar aslında ince işçiliğe geçtiğimizde az bilgi bildiğimizi bir yerde <laughs> göstermek istiyorum. Bir de böyle etrafımızda hani ne tip çatılar var. Çatı tipi olarak ne tip çatılar var. Çatı örtüsü olarak işte ne tip çatı örtüleri var. Şöyle bir inceleyelim sayın arkadaşlar. Çünkü biraz e, ince işçiliğe geçince e, her şey şekilleniyor. Çeşit, her şey çeşitlenmeye başlıyor. Şimdi öncelikle çatımın e, benim e, kendi yapımın arka tarafından başlayarak şöyle panoramik bir şekilde yapacağız sayın arkadaşlar. Yakın zamanda yine biten etrafımızdaki etrafımızdaki yapıların birçoğu yakın zamanda e, yapılmış sayın arkadaşlar. Yani en eskisi yedi sekiz yıllıktır. Tabi biraz daha e, uzakta, ufukta görünenler daha eskidir ama e, çatı malzemelerini algılamamız açısından bakın görüyorsunuz sayın arkadaşlar. Yakın zamanda e, biten e, yapımız yapıda arkadaki yine e, çatı örtüsü olarak kiremit malzemesi kullanılmış. Algılayabiliyor musunuz bilmiyorum. Kiremit malzemesi kullanılmış. Ondan sonra e, bakıyorum çatı olarak da mesela şurası asansör kulesi ve etrafına yine aynı bizimki gibi e, bir çatı kırarak kırma çatı şeklinde e, dönerek devam etmiş sayın arkadaşlar. Bu birebir belki bizim çatımızın aynısı yani sayın arkadaşlar. Devam edelim. Tabi burada şunlara da biraz dikkat edelim. Burada görüyorsunuz bakın su giderlerini. Aynı mantığı hani bunları yapacağız ya. Şimdiden biraz gözünüz olsun bakın oluk. Şimdi araya biraz zaman girdi benim önceki çektiğim videoyla. Tam hani en son e, nerelere çok dikkat çektiğimi hatırlayamıyorum. Tam böyle bu videoyu çekerken bir işim çıkıp gitmiştim. E, o yüzden biraz böyle araya zaman girdiği için gene kopma yaşayabilirim. Bunu idare edin sayın arkadaşlarım. Bakın olukla, oluğun ortasından gitmiş, görüyor musunuz? E, buraya ve e, şuraya da dikkat edin. Bakın buradaki boruda, P V C boruda yine bunu önceki videolarda konuştuğumuzu hatırlıyorum. Balkonun yanından gitmiş ve suyu toparlamış sayın arkadaşlar. Neyse ilerleyelim. Evet, şuradaki çatımıza baktığımızda e, yine kiremit çatı olduğunu görüyorum. E, sayın arkadaşlar şu da sanki kiremit çatı ama bakın e, sayın arkadaşlarım şimdi döndüğümüzde Şu an piyasada belki yüzde altmışını piyasanın e, ele geçirmiş bir malzeme sayın arkadaşlarım bu. Bu malzeme ondalin malzeme. Bakın bu çatıda kullanılmış, bu çatıda kullanılmış. Ee, şimdi döneceğim. Şu uzaktaki çatıyı algılayamıyorum ama sanki şu ikisinde de kullanılmış gibi görüyorum. Tam e, emin değilim. E, bu çatı tipi sayın arkadaşlar ondalin çatı tipi. Ondalin dediğimiz malzeme nedir? Tabii şimdi elimizde bunun uygulamasını yapmadığımız için e, veri yok. O yüzden hemen şuradan Google amcadan yardım ala ala gidelim. Ondalin malzeme. Evet sayın arkadaşlarım, işte ondalin malzeme budur. Ee, bir, bir nevi levha malzeme işte sayın arkadaşlar. Ondalin levha. Ee, bir oluklu. Gerçi zaten çatı tiplerinin hepsi oluklu olmak durumunda akarından dolayı da. Ee, bu kendine böyle bir malzeme sayın arkadaşlar. Şu an ya şöyle söyleyeyim, kiremitle şöyle kıyaslayayım. Kiremite göre biraz daha dayanıksız ama biraz daha ucuz. Uygulaması daha kolay kiremite göre. Bir de levhalara koyuyorsunuz. Bunun hızlı, hızlı bir şekilde işte böyle başlı çivisi gibi bir şey var. Onu böyle çıt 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 takıyorsunuz. Ee, ister kompresörlü ister normal elle çakılsın. Tamam mı? Daha hızlı bir uygulaması var sayın arkadaşlar. Bakın böyle hızlı bir şekilde e, tıkır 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 e, yerine monteliyor, geçiyor sayın arkadaşlar. Bunu yapmak için de yine aynı çatı altını aynı yapıyoruz. Biz burada biraz çatı altı e, farklı yapılmış. Bunun yaptığı daha sağlıklı gerçi de. E, biz gene altın çatının altını şey yapıyoruz sayın arkadaşlar. Normal ızgara, ızgaranın üstüne döşeme tahtası, döşeme tahtasının üzerine ondalin uygulaması şeklinde yapıyoruz. Bu ondalin de çok çeşitli olanları var sayın arkadaşlar. Hani böyle uzaktan baktığım kiremite benzeyeni ki daha demin uzaktaki yapıyı kiremitin şeyimi algılamakta dahi e, zorlandık. Buna ondalin demiş de bu sanki Osmanlı kiremiti gibi, bu ondalin değil gibi sayın arkadaşlar. İşte ondalin genel itibariyle böyle bir malzeme. Peki biraz daha dönsün bakayım şöyle kameramız. Şimdi döndü. Bakın ondalin malzeme sayın arkadaşlar. Tabii şöyle bir baktığımızda ondalin malzemenin de kendi içerisinde kalite farklılıklarının olduğunu görüyoruz. Çünkü neden? Biraz şu uçlarına, birleşim noktalarına baktığınızda izleri biraz belli olmuş. Bir de tabii yakın zamanda bir yağış almış zannediyorum. Ondan dolayı da iyice çıkmış ortaya da. E, sayın arkadaşlarım görüyoruz ki bu karşımızdaki biraz e, şey iyi değil. Biraz kötüleşmeler, eskimeler başlamış. Bu kadar yakında yapılan bir yapı olmasına rağmen bu iyi bir durum değil. Ama şöyle yani ondalinden ondaline farkı var yani.
Ee, mesela şimdi döneceğiz. Diğer aynı zamanda yapılmış başka bir yapının ondalin çatısında hiçbir mesela eskime sıkıntı olmamış olduğunu göreceksiniz. Bir. İkincisi, biz bir teneke işçiliğinden bahsetmiştik. Bakın sayın arkadaşlarım, aynı teneke işçiliği var. Kırmızı olduğu için algılamaya olabilirsiniz. Ondalinle rengi biraz benzer ya. Buralara ben bir zoom yaparım. İleride fotoğrafını çekmişimdir muhtemelen. Videoda şimdi zoom yapamıyorum. Sayın arkadaşlar, gene aynı teneke işçiliği var. Gene şu köşelerinde teneke işçiliği var yani. Ondan sonra bu teneke işçiliğinin bittiği yerlerde işte köşe şeyin saçağın etrafında oluklar yine var. Gene pimaş borularla iniyor. Aynı, sadece kiremit malzeme kullanıyoruz sayın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere, bakın şu işte e, ondalin malzeme. Devam edelim isterseniz. Ondalin malzemeyi de şöyle aşağı yukarı bir inceledikten sonra, ama devam etmeden önce hemen şunu söylemek istiyorum. Bakın bizim mozaik küpeşte, mozaik küpeşte dediğimiz işte sayın arkadaşlarım bu. Gördünüz mü? Hani ne demiştim? İşte baca etraflarında yapılır. Ondan sonra pencerelerin altında yapılır. Sayın arkadaşlarım. İşte ne bileyim balkon korkuluklarının altında yapılır. Dediğimiz küpeşte küpeşte o hani kalıbı falan dökülüyor diye önceki videolarımızda. İşte o küpeşte bu sayın arkadaşlar. Yaptığımız bu. Hazır madem bu kadar yakında bir çatımız var, şunlara da bakalım. Bakın bunlar da işte sayın arkadaşlarım bizim ne? Çatımızın baca örtü malzemesi sayın arkadaşlar, baca şapkası dediğimiz malzeme. Neden böyle bir baca şapkası olur? Böyle bir baca şapkasının olmasının nedeni, bunu yer yer biraz biraz konuşmuştuk ama şöyle söyleyeyim. Ya şimdi bunun içerisinde yağmur girer, kar girer, işte ne bileyim kuş girer, bilmem ne girer sayın arkadaşlar. Kuş gerçi girerse aradan da giriyor da ayrı konu. Mesela bunun bu şaftın içerisinde bir kar dolduğunu düşünün sayın arkadaşlar. Emin olun aşağıda böyle iki kat boyunca kar oraya dolup birikir yani o kadar. Tabi sıcaklığın etkisiyle de erir. O da yapıya zarardır yani. İçerisine girmesini istemiyorsunuz bir şeyleri. Genel itibariyle de iki tip e, bu tarz e, bacanın üzerine malzeme kullanılıyor. Sayın arkadaşlar bir tanesi bu baca şapkası dediğimiz, bir tanesi de şurada uzakta görünüyor rüzgar gülü dediğimiz sayın arkadaşlar. Rüzgar gülü dediğimizde şimdi dönünce tek detaylı bir şekilde gösteririm bu videoda bir dahaki ya da bir dahaki videoda. Sayın arkadaşlar rüzgar gülü dediğimizde ne? Bu dışarıda hani aerodinamiğin etkisiyle, kendi rüzgarın etkisiyle elektriksiz dönüyor. Sürekli dönüyor bu. Sürekli dönünce ne oluyor? Aşağıya doğru bir işte tabiri caizse hortum oluşturuyor şeyin içerisinde, bacanın içerisinde ve bacanın içerisinde bütün isi pisi çekiyor, atıyor dışarıya. Şimdi özellikle aspiratörün takılı olduğu o mutfak, hani yağlı, ağır kokulu e, baca odur sayın arkadaşlar. Mutfak bacasıdır. Özellikle mutfak bacasına kesinlikle takılmasını tavsiye ediyoruz. Ama İşte banyodaki bacaya falan kimisi takıyor, kimisi takmıyor. Onda e, şey yapmıyoruz ama tabii e, kokunun gitmesi açısından, buharın değil de, çünkü hani banyolarda tuvalet var biliyorsun. Kokunun gitmesi açısından e, koyulursa e, sayın arkadaşlar, ya da özellikle tuvaletteki bacaya koyulursa faydası var. Ama biraz da pahalı bir malzeme. Öyle e, masum göründüğüne bakmayın. Biraz da pahalı bir malzeme olduğu için e, konulmaya da biliyor sayın arkadaşlar. Sonuçta çok da hayati değil ama e, yine de dediğim gibi bence mutfaklarda hayati. Çünkü eğer ki bir dairenin o e, şey kokusu diğer daireyi basıyorsa bu büyük sıkıntıdır. Mesela İzmir'de işte akrabanın berberi var orada, şey kuaförü var. Hani önemli de bir kuaför, hani Türkiye'yi falan temsil eden birisi. Yurt dışındaki yarışmalarda. Dükkanına bir yemek kokusu basıyor. Yukarıdaki baca ve vuruyor onu. Yani kuvvetli ihtimal. Başka ihtimal yok tabii. Ne yemek yapıldığını tahmin ediyoruz diyor işte. Ee, işte sayın arkadaşlarım, bu gibi durumda bakın adamın dükkanını basıyor yani. Bu hayati değil de ne? Muhtemelen tabii çatıya çıkmadık ama çatıda muhtemelen rüzgar gülü yoktu. Ee, İşte basit bir baca şapkası vardı. Ondan dolayı da e, kuvvetli ihtimal işte sayın arkadaşlarım oradaki kötü havayı tahliye edemiyordu. Bu da e, işte onlar için çok büyük bir sıkıntı arz ediyorlardı. Tabii şu an çözdüler mi çözmediler mi problemlerini bilmiyorum ama bu da böyle bir e, durum işte sayın arkadaşlar. Çatımızı biraz daha çevirelim. Çatımızı biraz daha çevirdiğimizde sayın arkadaşlar, tabii şu çatıdan şöyle de bir bahsetmek istiyorum. Şu an algılanıyor mu bilmiyorum ama farkındaysanız sayın arkadaşlar çatı şu şekilde bir dönüş yapıyor. Yani bir e, tonoz çatı. Hani çatı tiplerinden de e, bahsedelim demiştik. Şimdi tonoz çatı, hani tam tonoz çatı diye piyasada tonoz çatı diye mi geçiyor bilmiyorum ama tonoz çatı yazalım bir. Tabi bu kadar bir tonozluğu yok onun da. Bu belki de şey diye beşik tonoz mu yazayım? Yani işte bu ne bir nevi bu şekilde bir çatı e, işte sayın arkadaşlar. Yani burada genelde çelik konstrüktif e, yapıları göstermişler ama heh, bakın. Hani şöyle tonoz, tabi bunların pencerelerinin diğer yönü açmış. Bunun yapılmasının bir mantığı var ama yani şöyle söyleyeyim, burada şu kadar şöyle bir alanda bu hareketin yapılması bana kalırsa saçma. Yani bu benim düşüncem tamamen sayın arkadaşlar. Ama çünkü niye biliyor musunuz? Bakın şurada öncelikle şuranın kalıbı bir kere ayrı zor. Şu hareketi vermek için. Ondan sonra buranın e, Bu malzemenin altının örtüsünü yapmak ayrı zor. Ondan sonra bunun üzerinde durmak ayrı zor. E sadece bu şey değil ki kardeşim, uygulamacılar için değil ki. Adamlar kendi kat malikleri de bir tadilat yapıyorlar. E kardeşim çıktın, çatı kapağı nerede şimdi göremedim de çıktın şuraya kadar yürüyeceksin. E şöyle eğimli bir yüzeyin üstünde yürüyorsun. Ya tehlike arz ediyor. Ve sayın arkadaşlar aşağıdan baktım mı bu hareket görünmez. Yani bunu ancak benim gibi ya yukarıdan bakacaksın ya drone kaldıracaksın ya bir şey yapacaksın. Görünmez ki şu kadarcık bir hareket. Yani şunu e, beşik çatı yapsan ne olur? Şey yapsan ne olur? İşte şöyle nasıl göstereyim ben? Şöyle beşik çatı yapsan ne olurdu? Hiçbir şey e, kaybetmezdi yani. Bu tabii benim şahsi fikrim. E, sonuçta bunu bu şekilde çizmişler. E, bize de proje gelse biz de uygulayacağız yani. Yapacak bir şey yok. Neyse, e, bir sonraki e, videomda isterseniz şuradaki örtü malzemesinden, şuradaki teras çatıdan bahsederek devam edelim sayın arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım sayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.